Kaynana doymuyor.
Bakalım.
Öyle.
Allah! Ama sizin kovanız biraz az. Yeni mi geldiniz?
Sattım ben.
Ha, sattınız. Evet.
Kayınçolar doymuyor.
İsminiz nedir?
Heh, işte o zor.
Herkes kovalarını doldur. Bunlar çok büyük.
Okunuşu zor. Refaet.
Ben Salahattin.
Ha, Refaettin. Hoş atılan bütün oltalar rast gelmiş. Evet.
Gördüğünüz gibi nasibimizi, rızkımızı aldık.
Harika. Evet, Galata Köprüsü'ndeyiz şimdi. Galata Köprüsü'nün değişmeyen güzelliklerinden biri bence bu insanların balık tutması. Ne kadar çok yakalamışlar. Balık tutmayı seven insanlar hepsi buradalar galiba. Olmuş. Canlı hala. Hepsi dolmuş. Bayağı bereketli bir gün geçmiş galiba bugün burada.
Merhaba.
Merhaba, ne yaptınız bugün? Kaç saattir balık tutuyorsunuz?
Biz yeni geldik.
Yeni geldik ama abi daha tecrübeli bizden.
Abi birkaç saattir.
Öyle mi?
Evet.
Merhaba.
Çekiyoruz şu an.
<laughs> Kaç saattir buradasınız?
Merhaba. Yaklaşık saat 11'den beri buradayım. Gördüğün gibi kovayı.
Dolmuş o kova.
Evet. Bak şu anda çekiyorum da.
Devam ediyorsunuz. Evet. İsminiz nedir?
Devam ediyorum. Karının sülalesini balıkla doyuracağım.
Öyle mi? Oo, maşallah maşallah. Şöyle bir
Evet.
kamerayla <laughs> ne kadar çekiyor. Bakayım.
Heh.
Ah, tutun bakalım.
Şöyle.
Allah, bir sürü kaç.
İri iri.
Evet, bayağı da büyük bunlar değil mi?
Büyük, çok güzel.
Evet, şuraya bakın balıklar.
Ne yapayım? Kaynana doymuyor.
Evet.
Kayınçolar doymuyor. Bu sefer sülalesine doyuracağım.
<laughs> Evet. Anlaşıldı. Tamam, ben bu arkadaşa da bakayım. Siz de tutmuşsunuz. Siz kaç saattir tutuyorsunuz?
Evet. Arkadaş daha güzel.
Ben 7.30'dan beri buradayım.
O daha erken gelmiş.
Evet.
Sabahın erken saatlerinden beri ama bugün herkesin de kovası dolu.
Bugün balık günü demek ki.
Bu akşam ziyafet var.
İnşallah.
<laughs> Peki her zaman gelir misiniz buraya?
Yok. Ayda bir kere.
Ayda bir.
Ha.
Abi siz ne kadar zamanda gelirsiniz? Sık.
Yaklaşık Haftada bir kere veya iki kere akşamları 6'dan sonra gelirim. İşten çıktıktan sonra.
Evet.
Bugün izinliyim.
Evet.
Onun için öğlenleyin geldim.
Evet.
Dedik sağlam kahvaltı yapalım, balığa öyle gidelim.
Evet.
Gördüğünüz gibi nasibimizi, rızkımızı aldık.
Ha, harika. İsminiz nedir?
Evet, benim ismim Ercan.
Ercan Bey, memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Ben sağ olun, sağ olun.
Sağ olun. Herkese sizin isminiz nedir?
Evet, millet kahveye gideceğine balığa
Yakup.
Ya
gelsin.
Yakup.
Kahveye gideceğine balığa gelsin.
vallahi gelin, burada bol miktarda balık var diyoruz. O zaman sizlere hepinize kolay gelsin. Çok dolu. Herkesin kovası dolu bugün. Kaç saattir buradasınız?
2-3 saat, 3-4 saattir.
3-4 saattir buradasınız. Her zaman gelir misiniz?
Yok.
Ne sıklıkla?
Arada bir.
Arada bir.
Bir iki haftada bir, 10 günde bir.
Aha. Böyle her zaman bereketli oluyor mu? Bugün ayrı bir şey mi var?
Bugün.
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 Bugün bir şey var değil mi? Herkesin kovası dolu bugün, gördüm.
Bugün var. Bugün balık var.
Evet. Sizin isminiz nedir?
Her gün olmuyor. Mustafa.
Mustafa Bey, memnun oldum.
Nereye çekiyorsun?
YouTube. Bugün gerçekten burası oldukça dolu. Şimdi ara ara kamerayı kapatmak zorunda kalıyorum. Soğuk havadan galiba şarjım bitiyor sürekli. Bakın burada da yine dolmuş. Burası da dolmuş. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kaç saattir balık tutuyorsunuz?
Saat sabah 7'de gelmiş.
7'de geldiniz. Bugün ne vardı? Herkes 7'de gelmiş.
Yok bir şey yok öyle. İzinliydim geldim işte. Ben izinli olduğum günler geliyorum çoğunlukla.
Yani haftada bir falan mı? İki mi?
Yani işte haftada bir, iki o arada değişiyor.
Her zaman böyle kova doluyor mu?
Yok her zaman böyle yok.
Bugünün nesi var?
Hadi abim. Ha?
Bugünün nesi var?
Ya <laughs> bugünün bir şeysi yok da iyi balık güzel yapıyor yani. Sağ ol.
Tutmuşsunuz. İsim nedir?
Nedim Çakır.
Nedim Bey, memnun oldum. O zaman size rastgele devam. Ne kadar daha devam edeceksiniz?
Teşekkürler. Saat 6-7'ye kadar buradayım.
Kolay gelsin.
Şimdi merhaba, kolay gelsin. İlk defa bir kadın balık tutarken görüyorum. Siz de tutmuşsunuz bayağı. Abicim siz ne sıklıkla gelirsiniz buraya?
Hemen hemen gelir hafta içi iki sefer.
Bir iki mutlaka geliyorsunuz. Her zaman böyle ama sizin kovanız biraz az. Yeni mi geldiniz?
Sattım ben.
Ha, sattınız. Bir kova sattınız. Ne kadar kazandınız ayıptır sorması?
Efendim?
Ne kadar etti?
Kilosu 50 lira, 4 kilo.
Ha, kilosu 50 lira. 4 kilo sattınız. İyi, Allah bereket versin. Haftada iki geliyorsunuz. Emekli misiniz? İsminiz nedir?
Enver Korkmaz.
Enver Bey. Her zaman deniz bu kadar bereketli oluyor mu? Yoksa bugün ayrı bir şey var sanki. Çok da balıkçı gördüm.
Ya ne bileyim, her zaman hemen hemen öyle yani. Bir haftadan beri geleyim böyle.
Her geldiğinizde böyle denk geliyor. İyi madem. Rast gelsin.
Sağ ol.
Sağ olun, hoşça kalın.
Sağ ol.
Sağ olun. Oo, yine kovalar dolmuş. Burada da var. Aman maşallah maşallah.
Taze taze.
<laughs> İsminiz nedir?
Sağ ol. Harun.
Harun Bey, kaç saattir buradasınız?
Sabah 7'den beri buradayız.
Oo, kaç saat oldu? Şimdi şu anda saat 5 falan galiba. 4.30-5 civarı.
4.30 olmuştur.
Evet, bayağı saatlerdir buradasınız.
Ama gideceğim şimdi.
Artık toparlanacaksınız. Çünkü denizde balık bırakmadınız. <laughs> Haftada kaç gelirsiniz buraya?
Haftada 2 sefer geliyorum. Ama ben şimdi 4 haneyim ya.
Öyle mi?
Birer kilo balık düşer.
4 tane, herkese birer kilo olsun.
Aynen.
O zaman dedesiniz herhalde.
Dedeyim.
Dede bu akşam herkese balık ziyafeti çekiyor.
Aynen, aynen öyle.
Emekli misiniz?
Emekliyim efendim.
Emekli olunca da zaten küçük bir jest olmuş, iyi olmuş. Deniz de size kıyak yapmış galiba.
Evet, teşekkür ederim. Aynen.
Her zaman bu kadar dolu oluyor mu?
Yok, çoğu zaman boş gidiyoruz.
Aa, iyi bari. İnşallah bundan sonra hep böyle bereketli olur.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, hoşça kalın.
İyi günler.
Hadi rastgele. Bakın burası ne kadar dolu gerçekten. <laughs> Bütün balığa çıkanlar bugün skor tutuyorlar herhalde artık. Herkesin kovası dolu. Bakın hiç kimse boş değil. İnanılmaz bir yoğunluk var burada şu anda. Herkes kovalarını doldurmuş. Atılan bütün oltalar rast gelmiş. Oo, bazısı baya baya büyük hedeflerle gelmiş. <laughs> Sizinkisi baya balıklar havuzda. Denizden çıkarıp küçük bir havuza atıyorsunuz adeta.
Ama yine de yaşamıyorlar görüyorsunuz.
Neden öyle? Aa, yine de evet. Kaç saatte buradasınız?
Öğlen gibi geldim.
Öğlen geldiniz. Haftada kaç gelirsiniz? 2. Her zaman Böyle bereketli oluyor mu?
Bazen oluyor, bazen olmuyor.
Evet. <laughs> İsminiz nedir?
Heh, işte o zor.
İsimsiz bir balıkçı.
Evet, refa ettin de. Okunuşu zor.
Ha, Refaettin. O gerçekten zor. İsmi nedir? Anlamı ne?
Bolluk bereketlik, refaha ermek.
Aa, ne güzel, harika.
Anlamıyı da okunuşu zor.
Evet, Refaettin.
Refa ettin.
Refaettin. Güzel. Öğrenmiş olduk biz de, iyi oldu. O zaman size ne diyelim? Rast gelsin. Rastgele. Kolay gelsin. Hoşçakalın. Sağ olun. Bakın şuraya bakın. Bunlar çok büyük.
Ben Selahattin mi?
Selahattin Bey, kaç saattir buradasınız?
Aa, 6-7 saat.
7 saattir. 7 saatte arkanızdakileri mi tuttunuz?
Aha. Aa, bu tuttum ha, bu.
Ha, bunları.
Aha.
Bunun adı neydi o balıkların?
Kefal mi?
Kefal. Ha, kefal.
Aha.
Onlar kefal mi?
Aha.
Aha.
Ben yabancı mı?
Ha, siz yabancısınız. Nerelisiniz aslen?
Ben Suriyeliyim.
Suriyeli.
Kürt Suriye ha.
Suriye'den geldiniz.
Aha.
Burada <laughs> Burada balık tutuyor.
Türkiye'yi batırdınız.
Yok.
Burada balık yakaladım ha.
O da nasibini arıyor burada. Onu diyelim.
Aha.
Peki, İstanbul'da balık tutuyor. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.
Eyvallah, güzel güzel.
Sağ olun. Şunlara bakın, kocaman. Görünen o ki bu akşam kimse evine boş gitmeyecek. Herkesin kilolarca balığı var şu anda gördüğüm kadarıyla. Keyifler yerinde. Oranın çarşamba pazar. Bugün burası.